Afyonkarahisar'ın Dinar ilçesine bağlı Tatarlı beldesi yakınlarında A A idaresindeki bir yolcu otobüsü henüz bilinmeyen bir nedenden ötürü kontrolden çıkarak şarampole devrildi. Kazada yirmi bir kişi yaralanırken kırk bir yaşındaki F K ve altmış bir yaşındaki N M K hayatını kaybetti. İhbar üzerine kaza yerine sağlık, jandarma ve itfaiye ekipleri sevk edildi. Kazadan yara almadan kurtulan, üçüncü moladan sonra koltuğu değiştirdiğini ve emniyet kemerini hiç çıkarmadığını belirten yolcu İsmail Hakkı Güngör, gerek havanın yağışlı olması, gerek şoförün dikkatsizliği ani frenden dolayı araç kayarak şarampole devrildi. Hemen yüz on ikiyi aradık. Yaralıları çıkardık. Ambulans hemen geldi. Allah devletimizin eksikliğini vermesin, kötü bir şeydi, Allah kimseye yaşatmasın dedi. Yaralılar ambulanslarla Afyonkarahisar'daki hastanelere kaldırıldı. Kurtarma ekiplerinin bölgedeki çalışmaları devam ediyor.